Bir varmış, bir yokmuş. Sıcacık bir çölün ortasında minik bir kaktüs yaşarmış. Adı Tiko'ymuş. Tiko konuşmayı çok severmiş. Rüzgâra, güneşe, kumlara hep bir şeyler anlatırmış. Ama ne yazık ki hiç kimse cevap vermezmiş. Bir gün gökyüzünden sessizce süzülen yaralı bir kuş çölün ortasına inmiş. Tiko hemen heyecanla konuşmuş. "Merhaba, ben Tiko. Hoş geldin. Sana su verebilirim. Dinlenmek ister misin?" Kuş hiçbir şey dememiş. Sadece başını hafifçe eğmiş ve Tiko'nun gölgesine oturmuş. Tiko günlerce konuşmuş, hikayeler anlatmış, şarkılar mırıldanmış ve kuş hep sessiz kalmış. Bir sabah kuş uyanmış, kanatlarını açmış ve gökyüzüne bakmış. Sonra Tiko'nun dikenlerine bir şey bırakmış. Küçük bir tüy. Tiko o an anlamış. Sessiz kuş aslında onu hep dinlemiş. Tiko'nun kalbi sevinçle dolmuş. Artık biliyormuş ki bazen en güzel dostluklar kelimelerle değil, sessizlikle kuruluyormuş. Kuş gökyüzüne doğru süzülürken Tiko gülümsemiş ve fısıldamış. "Seni hep hatırlayacağım sessiz dostum."
Ding dang dong. Are you sleeping? Are you sleeping? Brother John, Brother John. Morning bells are ringing, morning bells are ringing. Ding dang dong, ding dang dong, ding dang dong, ding dang dong.